Kadir bak, Melda Hanım kendini nasıl da işe adamış. Tamam sen kendi şovunun peşindesin ama gel bir bak şu kıza.
Çamurlarını alıyorum.
Şimdi duruyla mı alıyorsun? Su nerede?
Arkanda.
Çamurunu alıyorsun, sonra ne yapıyorsun?
Kire su, yağ sökücü.
Tamam dur ben şu cama bir bakacağım.
Bence Kadir şakayla karışık ona söylenecek. Hadi hadi falan diyecek. Biraz hızlan işte şunu yap. Bak bunu yapmadın, bunu es geçtin, plansız çalıştın gibi şeyler geçebilir aralarında.
Camın araları hep duruyor.
Nasıl duruyor?
Aha bak, burası şöylemesine duruyor. Bunun da buraları hala sapsarı.
Vallahi çıkmıyor.
Kız nasıl çıkmıyor? Sen bunları niye kremleyip tellemedin?
O kadar olur artık.
O kadarı var mı? Ben kendim için demiyorum. Gamze de gelip görecek buraları. Ayşegül de gelip görecek.
Tamam da yaptım oraları ben ya.
Kız gel. Aha ben yalan mı söylerim hele dur. Aa bütün 82 milyona gösterdim. Gel. Gel bak teyze bile görüyor. Bak bak gel.
Aa tamam bak oraları görmemişsin. Tamam bak ya ben yalan konuşmuyorum.
Gördün mü? Heh, ben yalan söylemiyorum. Olanı söylüyorum. Vantilatörüme geçiyorum ben.
Melda'nın annesi izlediği zaman keşke Melda hiç gitmeseydin diyebilir.
Evet, gördüğünüz gibi vantilatör gün yüzüne çıktı. Teyze artık sen yerlenebilirsin. Sen bundan önce yerlenmiyormuşsun. Yemin ediyorum sanki tütün kullanmış akciğer görüntüsü vardı. Kendisine antibiyotik tedavisi uyguladık ve ciğerleri temizlendi gördüğünüz gibi. Şimdi sıra geldi fişi prize takmaya. He, bu nereden açılıyor? Bana bak, bir de bozukmuş bu, ben bunu temizledim. Allah seni kahretmesin. He, oh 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 oh. Allah her yere su sıçrıyor. Bakar mısınız şuna ya Rabbi ya Resulallah, bak. Tertemiz deterjan kokusu geliyor içine. Temizliğin esintisi geliyor. Temizlik benim işim geliyor. Oh. Tabii Melda camdan çıkarsa. Melda ne durumdasın? Buralar çok havadar oldu vallahi. Bir aklandı bir paklandı buralar ya. Melda ne kaldı camda?
Terledim, durulayacağım şimdi.
Tamam, yalnız bir saatimiz geçti, bilgin olsun.
Tamam.
Koltuklara girmemiz gerekiyor. Televizyonların kremlenmesi, yağ sökücüyle ovulması gerekiyor. Sapsarı petekler var. Melda bence peteklerin içini açmayacak.
Yapacağım.
Yapacak mısın?
Yapacağım. Bir de onları mı konuşturacağım?
Şaşırdım. Şaşırdım. Peki o zaman. Oo, güzel esti, zatürre olacağım. Kapat bunu. Tamam, şimdi vantilatörü kaldırıyoruz. Şu vitrinleri falan ben bir güzel paklıyorum bir yandan. Melda camdan inene kadar bir yerlerden yapmaya devam ediyorum.
Yaşına çok takılacaklar. Yaşın küçük, yapamadın. Melda'ya çok yüklenecekler bugün.
Hiç de öyle düşünmesin Tuğba. Alakası bile yok. Ben bugün evi çok iyi bir şekilde kolajen ettim. Eğer Melda bugün evi temizlerse benden çok iyi bir puan alacak.
Gördüğünüz gibi kireç çubuğumuzun rengi değişti. Söylediğim gibi Türkiye'de çoğu evde sular kireçli. Bunu bir kez daha ispatlamış oldum. Şimdi sıra geldi ispatladığım kireci ortadan kaldırmaya.
Şöyle başta hırslı olabilir ama eline bezi aldıktan sonra neyin ne olduğunu anlayacak. O anda bir mod düşmesi olacaktır.
Melda şu aradaki rengi görüyorsun değil mi? Buralar hep çay lekeleri olmuş. Bastır Melda haydi. Tak tık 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 ha. Oh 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 oh.
Ne gerileniyor?
Koltuk bir tuhaf var ya.
Eskiden bir tuhaf.
Bir göster bir bezinde kir var mı? Bak çıkan kiri bir göster. Niye bunda kir çıkmamış kız? Allah seni... Şöyle bastır. Bastır şu.
Koltukları da silmesini kesinlikle bekliyorum zaten. Orayı da çok iyi bir şekilde inceleyeceğim ben.
Vallahi yeter.
Kolay gelsin.
Zaten.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor? İyi misiniz?
Gördüğünüz gibi.
Yorulmuşsunuz sanki birazcık.
Koltuk silmek zaten adamın canına işliyor yani.
Evet.
Gel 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 siren duydu gel.
Zamanı ne kadar geçti? 1,5 saat mi? Ya ben dışarıdan da takip ettim.
Tam yeter ya.
Bir saat yakın camlarla uğraştı.
Camlarla uğraştım çok.
Camlarla
Peki bir saate yakın uğraşmasına rağmen nasıl olmuş camlar?
var, sıkıntılar var.
Biraz buğular kalmış sanki. Yani buradan öyle gözüküyor.
Buğular ben anlamadım ya.
Bak benim baktığım yerden gel buraya. Buradan göreceksen.
Yok yok ben görüyorum haklısın da.
Ama yani geçmemiş.
Çok da uğraştım.
Silişini gördünüz mü dışarıdan?
Evet gördük.
Gördük gördük.
Peki yalandan mı oyalandı yoksa camın hakkını vererek mi 1,5 saati geçirdi burada?
Eli ağır.
Eli ağır mı?
Eli ağır.
Benim de elim ağır. Sen biraz.
Yok keşke bezle değil de telle şey yapsan daha çabuk çıkardı.
Selle de yaptım da.
Hani orada zaman kazanırdın en azından.
Şu camda en az 2-3 kova su gitti.
Camlarda sıkıntı vardı. Camları silmiş sildim dedi. Koltuğu silmeye çalışıyordu. Bayağı bir cebelleşiyordu koltukla. Petekler duruyordu zaten. Ben zaten bu hafta petekle anılacağım herhalde. Melda petekleri yapacağım mı?
Bir de bu koltuklar
Yapacağım senin yüzünden.
Hanımlar bunu hatırlıyor musunuz?
bir suya sokup çıkardı.
Çıkar. <laughs>
Ne yani, temiz olmamış mı bu?
Ne dedi o bir sen? Ne dedi kız sen?
<laughs> Hayır, bir suya sokup çıkar.
Ya olur mu? Kendileri pürpak yaptılar ya.
Şaka yapıyorum ya. Şaka her şeyi bir şey anlamadım Kadir.
Bir saniye suya sokup çıkarsaydınız mı dedi yoksa?
Ha aynen.
Aha.
Suya sokup çıkarsaydık.
Şaka yapıyorum Kadir'cim, şaka şaka. Bir diye bir şey var ya.
Toz falan kalmamış.
Tatlı şey seni.
Kızcağız çok uğraştı bununla.
Olmuş olmuş ama Yani orada kadar olur.
Yapmış, tozunu almış.
Bence yapamıyor ya. Çok bocaladı, çok karma karışık yaptı. Yani bir plansız bir çalışma ortamı vardı.
Ha canım.
Melda kendini düşürme. Biraz düşük gördüm modunu.
Düşürmüyorum, iyiyim iyiyim.
O gamsız onun modu düşme. Sen burada de dur.
Yok, enerjini yüksek dur.
Sen sanıyorsun onun modu düşer.
Bilmiyorum. Biraz düşmüş sanki.
Ya koltuklar yordu yoksa iyiyim.
Kızın camlar da canı çıktı o aralara gireceğim diye.
Evet girdim ama yani.
Yani bacağı bile sıkıştı camın arasına.
Yapmış yapmış.
Anlatsana biraz, acındırsana kendini. <laughs>
Yapmış yapmış.
Ben Gamze gibi yapamam. Yok, yaptım yani.
Gamze ne yapıyor ki? Aa,
Adım çıkmış 90 inmez 8 ben ne diyeyim?
Acındırıyor.
Gamze kendini mi acındırıyor?
Acındırıyor.
Acındırıyor muyum?
Aa!
Sen iyi yapsın. Yok ha bu koltuğumdan aşağı
Niye filtre mi topluyor sanki acındırıp da?
Ama hayır, acındırmak değil ki, o doğruları söylemek bence.
terlerini falan. Ama gittim ha.
Acındırmak farklı bir şey olur bence.
Melda üstünü yaptı mı?
Ballim yaptın yaptın hadi canım. Dur da yapacağız, koltuklara girdik bir dur.
Tam unutma bak hatırlatıyorum sana.
Tamam sağ ol.
Bir de
Niye sen ne biçim rakipsin kız?
Lütfen.
Sen niye hatırlatıyorsun kombini?
Ya yaşı genç, kıyamıyorum biraz hatırlatayım. Unutacak ama büyük ihtimalle.
Yalan.
Kıyamıyorsan finalde iyi puan verirsin o zaman.
Yalan. Yalan puan.
Ha ben temizliğe puan veriyorum ama.
de Melda tekrar geçecek misin buranın üstünden şunu?
O ayrı.
Ballim çıkmıyor, çıkmıyor bak.
Özellikle fitillerin arasından geçeceğiz Gamzeciğim.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Hayır ama elimi sürünce böyle siyah bir şey geliyor da bak.
Evet özellikle doğru Gamze özellikle buralara bakıyor.
Canım vallahi çıkmıyor.
Doğru söylüyorsun. Şuralar var ya.
Peki salonda 1,5 saat geçti. Sizce bu salon kaç saat sürer toplamda?
Siz daha bir saat çıkamazsınız gibi geliyor bana buradan.
Yani yarım saatte buradan çıkabilirse iyi olur çünkü daha mutfak var, banyo var.
Çıkması lazım.
Hanımlar, size teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Hadi.
Sağ olun, güle güle.
Yavaş da yani bir camda çok uğraştı. Bu kadar keşke uğraşmasaydı. Bize özellikle küçük bir tane cam vardı, onu çok uğraştı. Onu plansız direkt içine atlayınca beceremedi onu.
Koltuk bitti mi?
Koltuğu bitirdim, bu kadar oluyor.
Tamam bak şimdi şu eşyaları aşağı çekelim. Şurayı bir silelim. Bak beni dinle. Sen beni bir dinle, beni bir dinle.
Tamam.
Şunları aşağı çekelim. Şu başı bir silelim. O televizyon ünitesini falan bir silelim, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra sildiğimiz koltukları silinmiş yere itelim. Bak bu çekmeceler, bu televizyonlara kremlenmesi lazım. Bak yanları kirden sapsarı. Alt komodinler, borular, yerler, kombi kapı çıkmamız lazım.
Tamam.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.